Hadi Dollar, sıra sende. Dollar, bana başka seçenek bırakmadın. Ben kazandım.
La la, zengin mahallede temizlik ne hoştur. O kadar iş vardır ki kışa kadar koştur koştur koştur. La la.
Aa, Irona Dollar'ı süpürdü yine. Üzgünüm Irona ama sanırım bir yolcun var.
Yolcu mu? Aa, Richie. Olamaz, olamaz. Üzgünüm Dollar, yepyeni oldun.
Bu kadar iyi dama oynadığın için seni çikolatalı bir dondurma külahına çevireceğim ben. Gelmek istiyor musun Irona?
Teşekkür ederim Richie ama hala yapmam gereken birçok temizlik var. Üstelik yeni gelecek robotu bekliyorum. İyi eğlenceler.
Ha, neredeyse oradayız Arlie.
E, umarım işe yarar Al. Irona dünyanın en güçlü robotudur.
Ha, kafanı yorma. Gizli silahımız onu halledecektir.
Aa, harika, işte sipariş kamyonu geldi. Hoş geldiniz. Benim yeni uşak robotumu mu getirdiniz?
Evet, hem de en iyisi. Size Suavo'yu getirdik.
Aha!
Buyurun.
Siz güzel Matmazel Irona olmalısınız. Hakkınızda çok şey duydum.
Aa, Bay Suavo.
Ha, şimdilik iyi gidiyor.
Arzunuz emirdir Matmazel. E, temizliğe nereden başlamamı istersiniz acaba, söyler misiniz?
Aa, temizlik mi dediniz? Aa, evet, buradan başlayabilirsiniz. Ben malzemeleri getireyim hemen.
Çabuk dön.
Döneceğim.
Şimdi gerçek temizliğe başlayalım bakalım.
Ah, işte başardı Al. Yakında kamyonumuz dolacak. <laughs>
Ha, taşımaya devam et.
İşte döndüm.
Aa, ne kadar da çabuk döndünüz.
Bu daha hiçbir şey değil.
<laughs> Çok alçak gönüllüsünüz. Bahse girerim, tüm evin yerlerini beş dakika içinde silebilirsiniz.
Beş dakika mı? İki dakika yeter bana. İşte bitti bile.
Ah, bu ne hız, bu ne zarafet. Ancak bir kadın aynı zamanda güçlü de olmalıdır. O kadar ki şu kasaları dışarı taşıyabilmelidir.
İşte oldu. Şimdi nereye koyayım?
E, şuraya, temizlik kamyonuna. Altlarının tozunu alacağım.
Şu kararsızlığın gerçekten çok kötü Dollar. Aa, şuraya bakın. Burada bir şeyler dönüyor.
Peki al. Şu robottan nasıl kurtulacağız?
Ha, bu hiç sorun değil. Süpürgem bu işi kolayca halleder.
Çok geç olmadan onları durdurmak zorundayız. Hayır Dollar, hayır. İyi misin Dollar ha?
Hey, bu Richie Rich. Suavo, durdur onu.
Şimdi de şu hırsızların işine bakalım. Oh.
Yakaladım.
İyi iş başardın Suavo. Şimdi gidelim buradan.
Richie, neler oluyor?
Çabuk Suavo.
İnanamıyorum. Neredeyim ben?
He, daha önce hiç aşık olmamıştım da.
Tamam, şimdi artık şu robotun fişini çıkarıp hemen buradan gidelim, tamam mı?
Hayır, bunu yapamazsınız.
Ha?
Ayrona'yı incitmenize izin vermeyeceğim. Artık hırsız değilim, anladınız mı?
Hırsız mı?
Pekala somun yığınları, öyleyse sizlere elveda. Biz kendi yolumuza gidiyoruz.
O...
Aha, olamaz.
Hepsi benim hatam.
Görüşürüz sersemler. <laughs>
Çabuk Suavo, çöz beni. Belki de geç kalmamışızdır.
Pekala Richie.
Güç kaynaklarını yeniden depolamalıyız.
Ama nasıl?
Benim bir fikrim var. Güneş enerjisini kullanacağız. Tek yapacağımız Dollar'ın tasmasındaki elması kullanmak. Böylece yeterli güneş ışını toplayabiliriz ve enerji kutusuna yöneltebiliriz.
Ne oldu?
Açıklayacak zaman yok Ayrona. Hırsızları durdurmalıyız.
Onları bana bırak Richie. Onlara derslerini vereceğim ben.
Hey, dur.
Hey! Çabuk gidelim buradan!
Hadi.
Şimdi bahar temizliğimi tamamlayayım.
Ya koş, koş. Koş.
Koşuyorum ama bir yere gidemiyorum ki.
Ya ben de. Oy.
Bakın ne yakaladım.
Görünüşe bakılırsa iyi temizlik yapmışsın Ayrona.
Şimdi her şey bittiğine göre artık beni görmek istemezsiniz. Elveda Ayrona, elveda Richie.
Suavo, bekle. Sen artık yenilendin, bilmiyor musun?
Aşk ne kadar güzel değil mi Dollar? <laughs>
Richie, dışarı çıkıp yumurta almak zorundayım.
Sen de mi paranı şeker kutusunda saklıyorsun Gloria?
Yani siz de mi aynı şeyi yapıyorsunuz?
Elbette. Gel göstereyim sana.
Pekala.
Gördün mü?
Wow!
Zavallı Dollar. Kaldırımlar bugün çok sıcak. Richfield ayakkabı mağazası. İşte tam aradığımız yer.
Yardımcı olabilir miyim?
Köpeğim için bir çift ayakkabı arıyorduk.
Köpeğiniz için mi? Ah, tam aradığınız şey işte.
Kovboy çizmeleri mi? Ama Dollar.
Bunlar en son modeller. Ne söyledi?
Biraz ayağını sıkıyormuş da.
Ee, anlıyorum. Ya buna ne dersiniz? İşte gördüğünüz gibi. En son bahar modası bunlar.
Dollar, sakinleş biraz. Dollar, dikkat et. Biraz daha az tehlikeli bir şeyiniz yok mu?
Tam size göre bir şeyim var.
Tekerlekli paten ha? Bundan emin değilim.
Ve şu kumandayla birlikte. Bakın nasıl çalışıyor, gördünüz mü?
Lütfen kapatın şunu.
Ay olmuyor, takıldı. Ayakkabılara dikkat et!
Çabuk olun, nerede şu kontrol? Ha, buldum işte. Şimdi ters işlem yapalım.
Evet, işte durdurdum onu.
Gerçekten çok üzgünüm bayım.
Üzgün müsünüz? Dışarı, dışarı, dışarı şu aptal hayvanla birlikte dışarı hemen.
Hadi, İstenmediğimiz yerde kalamayız.
Üzülme Dollar, eminim bir çaresini bulacağız. E, buldum işte. Hem de mükemmel bir çözüm buldum. Eminim Dollar yeni ayakkabılarıyla çok mutlu şimdi Cadbury.
Çok etkileyici efendim. Görenler büyük bir botun içine girmiş sanacak.
Çok güzel değil mi?
Ee, dikkatli olun bayan. Nehir çok güzeldir ama çok da tehlikelidir.
Bahse girerim Bay Rodriguez bizi gördüğüne çok sevinecek.
Haklısın Gloria. Umarım Profesör Keenbean'in büyüme formülü ekin hastalığına çok iyi gelecektir.
Zavallı Dollar bütün gün hiçbir şey yemedi.
Ee, belki de bu daha iyi. Ne- nehir vahşi piranalarla dolu.
Dollar, piranalara dikkat et. Burada olduğun için gerçekten çok şanslısın. Bize rehberlik ettiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Ha, bu benim için bir zevkti bayım. Umarım yine karşılaşırız.
Richie, Gloria, sizi gördüğüme çok sevindim. Brezilya'ya hoş geldiniz. Umarım yolculuğunuz iyi geçmiştir.
Çok iyi geçti Bay Rodriguez.
Çok endişelenmiştim. Söylentilere göre orman adamı ortalıklarda dolaşıyormuş.
E, o da kim efendim?
Senelerdir ormanda saklanan bir kanun kaçağı. Söylediklerine göre hayvanlar üzerinde hipnotik bir etkisi varmış.
Vay be, neyse ki yanımızda nehir rehberi vardı.
Sanırım bu maymun seni korumak istiyor.
Onun adı Kimbo'dur. Galiba Gloria senden çok hoşlandı. <laughs>
Ben de onu çok sevdim.
E, size Profesör Keenbean'in büyütme formülünü getirdim. Tek bir damlası bile ekinlerinizde mucizeler yaratır.
Bu harika Richie. Hadi deneyelim. Bu hastalık çok kısa bir süre önce ortaya çıktı. Mükemmel! Bu formül bütün ekinlerimizi kurtaracak.
Gözlerimin içine bak. Ben orman adamıyım. Senin sahibinim. Ve bütün emirlerime uyacaksın. Kimbo, şimdi bana formül şişesini getir.
Ülkemizin çiftlikleri artık kurtuldu. Kimbo, getir o şişeyi hemen. Orman adamı.
Bu formül sayesinde tüm şehir benim olacak. <laughs> Adios.
Richie, Kimbo ve formülü mutlaka geri almalıyız.
Merak etmeyin Bay Rodriguez. Orman adamını durduracağım.
Şimdi benim küçük dostum, yeryüzünde yürüyen en büyük canlı olacaksın. Tüm şehrin hakimi olacağım. Bütün şehri ben yöneteceğim. <laughs>
Buna inanamıyorum. Orman adamı Kimbo'yu kullanarak tüm şehri soyacak.
Oh Richie, Kimbo'ya yardım etmeliyiz.
Orman adamını durdurmalıyız. Çabuk olun, botuma gidelim.
Ne yapıyoruz Richie?
İlk önce Profesör Kingpin'i arayıp bir antiserum yapmasını isteyeceğiz. Richie'den profesöre. Cevap ver profesör.
Senin için ne yapabilirim Richie? Söyle.
Burada dev bir goril var profesör. Sizin ilacınızı içen bir maymun var. Bir antiserum yapmak zorundasınız.
Ne, maymun mu? Benim formülü... Aa, bu, bu çok kötü. Hemen çalışmaya başlayacağım.
Şimdi şu orman adamıyla uğraşalım bakalım.
İşte oradalar Richie.
Tam gaz ileri Dollar. Ya yapma Dollar, bizi ele vereceksin.
İşte oradalar Richie.
Neden acaba bu nehir ikimize küçük geliyor Richie Rich? Kimbo şunu nehre at çabuk. Hadi, hadi aslanım.
Richie, kayaya dikkat et.
Artık çok geç Gloria, onu yavaşlatamam.
<laughs> Richie Rich için çok ağır bu.
Kimbo, yardım et. Kurtar bizi Kimbo. Kimbo lütfen. Kimbo. Kimbo. Richie ve Dollar'ı kurtar. Lütfen onları kurtar.
Kimbo, onu yere bırak. Peki onu alabilirsin.
Sakin ol oğlum, tehlikede değiliz. Bu basit bir bot değil. Bak, dış motoru var. Ben yanında Kingpin can kurtaran kanosu olmadan hiçbir yere açılmam.
Richie!
Richie Rich, bu dayanıksız nehir faresiyle ne yapacağını zannediyorsun sen? Kim bu? Çabuk nehrin ağzını kapa. Güzel. Şimdi Richie Rich bile şehre gitmek için nehir yolunu kullanamayacak.
Bu çok ilginç. Orman adamı birden ortadan kayboldu.
Pekala, şimdi şehrin ve zenginlerinin icabına bakalım.
Eğer bu sesler düşündüğüm şeyse başımız gerçekten belada. Dollar, motoru geri vitese al. Sıkı tutun Dollar. Merak etme, buradan kurtulacağız. Henüz orman adamını yakalama şansını yitirmedik.
Kim bu? Burası elmas merkezi. Tüm zenginlikleri getir bana.
Hayır Kimbo, onu dinleme.
Sanchez, şuna bak.
Aferin sana benim küçük gorilim.
Bu Richie, beni kurtarmaya geleceğini biliyordum.
Evet, artık zenginim. Buradan gidebiliriz. Hadi gidiyoruz.
İşte oradalar. Hemen aşağı inmek zorundayız. Gloria'yı da kurtaracağız. Dollar. Ah hayır.
Kim bu? Şu uçağı aşağı indir.
Hayır Kimbo, bu Richie.
Dollar, Dollar, kontrolü kaybettik.
Kimbo, Richie'yi kurtarmak zorundasın. Bunu benim için yapmalısın.
Fazla zaman kalmadı. Sanırım sonumuz geldi artık.
Teşekkür ederim Kimbo.
Kim bu? Yakala onları.
Dur, bu Cadbury.
Tebrikler Dollar.
Yardım ister misin Richie? Profesör Kimmi'nin anti serumunu getirdim. Biraz da büyütme formülü aldım.
Teşekkür ederim Cadbury. Serumu Kimbo'ya nasıl vereceğimi çok iyi biliyorum. Yanlış anlamazsan yanında muz var mı Cadbury?
Piknik sepetime bakayım efendim.
İlk önce bir parça büyüme formülü alayım, tamam mı? Evet. Oo. Ve şimdi de aşılamayı yapalım, tamam mı? Ve son iş serumu ekleyelim. Tamam. Ateşle artık.
Ne yapmaya çalışıyor bu böyle?
İyi atıştı Richie. Aa, işte küçülüyor.
Bunu çalıştıramıyorum. E kaçsam iyi olacak.
Richie, orman adamı kaçıyor.
Endişelenme Gloria, onu yakalayacağız. Hem de hemen. İşte size oldukça etkileyici bir hırsız avlama yolu. <laughs>
Teşekkürler Richie. En iyi hasadımızı yaptık ve orman adamı da parmaklıkların arkasında.
Yardımcı olabildiğime çok sevindim Bay Rodriguez.
Bay Rodriguez, sanırım bir bitkiniz kayboldu.
Aa, Dollar. Doğrusu bu çok akıllıcaydı.